Her şeye yeterdi annem. Çünkü anne demek, yetmek demekti. Ağrıyan yerlerini susturur, acıyan göğsünü bastırırdı. İşi, gücü, emeği, ocakta yemeği vardı onun. Bir ıhlamurla geçiştirdiği soğuk algınlığı, bir evlat gülümsemesiyle unuttuğu gönül dalgınlığı vardı. Akşam olunca evinin perdesini kapatmaya alışkın elleri, bir de, bir de her sabah sulamayı farz edindiği gülleri vardı. Kimse öksüz değildi o varken, kimse sahipsiz değildi. Çünkü anne demek, sahip demekti. Yorgunluk gözlerinden damlardı. Çünkü anne demek, yorulmak demekti. Çünkü anne demek, ömrünü bağışlamak demekti.